Küpçüler Mahallesi'nde dört yüz altmış beş erkek, üç yüz doksan beş kız çocuk var. Küpçüler Mahallesi'nde toplam kaç çocuk vardır demiş. Adı üstünde toplam dediği için biz bunları ne yapacağız?
Toplayacağım.
Erkeklerle kızların sayılarını toplayacağız. dört yüz altmış beş, üç yüz doksan beş toplama işlemi yapıyorum. beş, beş daha on,
Nerede var?
elde var bir. Bir dakika şunu aşağı indireyim.
Onun sıfırını. Öğretmen onun sıfırını mı yaptı? Evet.
onun sıfırı ama buraya yazamıyoruz.
Niye?
Şöyle yapalım. Biraz daha küçük yazmaya çalışalım. Şimdi dört yüz altmış beş ile üç yüz doksan beşi topluyoruz. beş, beş daha. Bir, hatırlarsan birler basamağından başlıyoruz toplama işlemine. on, onun sıfırı elde var bir. altı, dokuz daha. Bak bugün yeni bir şey öğrenmiştik. Şimdi ben aslında altıyı, dokuzu ve biri toplayacağım. Doğru mu? üç tane. Ben birleşme özelliğini görmüştüm toplama işleminde. Yani ilk önce ben dokuzla biri toplar. on bulur. Sonra altıyı toplar. on altı yaparsam daha hızlı bir şekilde toplama işlemini yapmış olurum. on altı. on altının altısı gene elde var. bir. dört, üç daha yedi. Bir de elde sekiz yüz altmış çıkıyor. Ama mutlaka yanına neyi belirttiğini de yazacağız. sekiz yüz altmış
Öğretmen ben yaptım.
çocuk. Yani bu çocuğu yazmazsak neyi belirttiğini o zaman anlayamayız.
Öğretmenim. Yani benimki doğruydu ama onun yapınca yanlış.
İkinci sorumuza bakalım.
Doğru ama yanlış. Çok fazla.
Evet, ikinci sorumuzu yapalım. Sınıfımızdan müdür odası elli dokuz adım. Can Polat sınıftan müdür odasına gidip geldi. Can Polat kaç adım yürüdü? Şimdi Can Polat'ın sınıfını burası dersek, müdür odası da burası dersek, arasındaki mesafe ne kadarmış? elli dokuz adım. Ama Can Polat ilk önce buraya gidiyor.
Bir de buradan geri dönüyor. Yani bir elli dokuz adım gidiyor. Bir de dönerken de elli dokuz adım tekrardan atıyor.
elli dokuz.
Hangi ne yapmam lazım peki?
elli dokuz elli dokuz toplamayı.
elli dokuzda elli dokuzu toplamam lazım.
Toplayacağım.
Bunu da yan yana toplayayım. dokuz dokuz daha sekiz.
on sekiz
on sekizin sekizi elde var bir. beş beş daha on. Bir de elde on bir. Başka sayı olmadığı için buraya yazdım. <coughs> yüz on sekiz adım.
dokuz. Adım. Adım.
Peki bunu başka bir işlemle de başka bir şekilde yapabilir miyim?
Evet. Evet.
Nasıl yaparım?
Çarpma. Öğretmenim birbirlerinin yerlerini değiştirirsiniz. Ay hayır.
Yer değiş aynı zaten. Başka bir şekilde yapabilir miyim bu soruyu?
Üst üste. Evet. Öğretmenim. Yüz, onları toplarsınız. Sonra yüz on sekizden elli dokuz çıktı mı öyle olmuyor mu?
Olmuyor. Söyle Zeynep.
Öğretmenim yan yana.
Yan yana topladım zaten.
Ben hep yazalım mı?
Yazabilirsin. Ama bu işlemi başka bir şekilde nasıl yapabilirim? Söyle.
Öğretmenim yan yana yaptınız ya. Bir de üst üste yapalım.
Aynı şey, fark etmiyor. Alt alta da yapsam, yan yana da yapsam toplama işlemi yaptım orada neticede. Söyle.
Adım yazsam.
Bu işlem ya bir de çarpma işlemiyle yapabilirim bunu.
Ya çarpma. Ben
Çarpma işlemi ne demek? Aynı sayılarının birbiriyle toplamı demekti aslında. Yani burada iki tane elli dokuz var. Yani ben elli dokuzu iki ile çarparsam
on sekiz.
aynı sonuca ulaşırım. Çünkü burada iki tane elli dokuz var. elli dokuzu iki ile çarp aslında. Daha basit, daha kısa yolu. dokuz kere iki on sekiz elde var. bir, beş kere iki on, bir de elde on bir. yüz on sekiz adım, bak gene aynı şey.
Haydi.
Bunu da yazalım. Buna birinci yol diyelim.
Birinci yol.
Evet. Buna da ikinci yol diyelim.
Ben birinci hangisi?
Buradaki yazdım üzerine. Sınıfımızın kitaplığında otuz sekiz hikaye kitabı, yirmi dört masal kitabı, on yedi şiir kitabı var. Sınıfımızın kitaplığında toplam kaç kitap vardır demiş. Yani ne isteniyor? Hikaye kitaplarını, masal kitaplarını, şiir kitaplarını, tüm kitapları ne diyor? Topla diyor. Ne yapacağım? otuz sekiz, yirmi dört ve on yediyi ister ayrı ayrı, yani ilk önce otuz sekiz, yirmi dördü bir toplayıp sonra çıkan sonucun üstüne on yediyi ekleyebilirim.
Ya da birleşme özelliğini kullanarak ister otuz sekizde ilk önce on yediyi, ardından çıkan sonucu yirmi dörde ekleyebilirim. Ya da üçünü aynı anda da toplayabilirim. sekiz dört daha on iki, yedi daha on dokuz, on dokuzun dokuzu elde var. bir, üç, iki daha beş, bir daha altı, bir de elde yedi.
Yedi.
yetmiş. Demek ki kitaplığımızda yetmiş dokuz tane kitap vardır.
Var.
Nail'in otuz sekiz şekeri vardır. Muhammed'in şekeri Nail'in şekerinden on beş fazla. İkisinin şekerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi Nail'in otuz sekiz şekeri var değil mi? Muhammed'in ise şekeri Nail'in şekerinden on beş fazla.
On beş.
Ve bize ikisinin to- şekerlerinin toplamı soruluyor. Şimdi strateji üretiyorum. Ne yapmam lazım ilk önce? Söyle.
Otuz sekiz, on beş,
Yani Muhammed'in şekerlerinin sayısını bulmam lazım. Ardından Muhammed'in şekerlerinin sayısını bulduktan sonra Muhammed'in şekerleriyle Nail'in şekerlerini toplayacağım. Şimdi ilk önce Muhammed'in şekerlerini buluyorum. Bulmak için otuz sekizde on beşi topluyorum. Kaç yapıyor?
elli dört. Elli.
elli üç. elli üç şeker kimin?
Nine. Muhammed.
Muhammed'in. Bak, Muhammed'in şekerleri bunlar. Bize Muhammed'le Nail'in şekerlerinin toplamı istenmiş. E, Muhammed'in şeker sayısı elli üç. Nail'inki de otuz sekiz. Toplamı kaç olur o zaman?
Doksan.
doksan bir şeker olur.
Ya yanlış.
Evet.
Doğru.
Zehra'nın harçlığının yirmi dört lirası kitap. yirmi dört lirasına kitap, dokuz lirasına eldiven aldı. Zehra'nın on iki lirası kaldı. Zehra'nın harçlığı kaç liraydı? Şimdi bak, Zehra'nın on iki lirası kalmış. dokuz lirayla eldiven almış ve yirmi dört lirayla da kitap almış. Ne yapmam lazım Zehra'nın harcamadan önceki harçlığını bulmak için?
Çıkarma.
Çıkarma mı yapmam lazım?
Çıkarma. Evet, çıkarma.
Söyle Ela. Toplama. Tüm şeyleri toplamam lazım. Şimdi Z- Zehra'nın bir harçlığı var. Bu harçlığından yirmi dört liraya kitap, dokuz liraya eldiven ve geri kalan da on iki lira. Şöyle düşünebiliriz bak. Zehra'nın harçlığı şu kutu olsun.
Bunun yirmi dört lirasına kitap almış. dokuz lirasına eldiven almış. Geriye de on iki lirası kalmış. E ben Zehra'nın harçlığını, yani bunun bütününü bulmak için ne yapmam lazım? Bu üçünü toplarsam bütünü bulmuş olurum. Topluyorum. yirmi dört, dokuz, on iki. Hatırlarsan toplama işlemimizin birleşme özelliği vardı. İlla sol taraftan başlamamıza gerek yoktu ama toplama işleminde. Ben buradan da başlayabilirim. Buradan da başlayabilirim. İstersem yirmi dört ile on ikiyi toplayarak da başlayabilirim. Ben şöyle bir yöntem uygulamak istiyorum. İlk önce dokuz ile on ikiyi toplamak istiyorum. Kaç yapıyor dokuz ile on ikiyi toplayınca? Yunus Emre? yirmi bir. Bu ikisinin sonucu yirmi bir oldu. Üstüne de yirmi dördü ekleyeceğim. Kaç yapıyor yirmi bir ile yirmi dört? Daha kırk beş.
kırk beş
Demek ki Zehra'nın harçlığı kırk beş
lira.
liraymış. Nazmi kitabının elli beş sayfasını okudu. Okunacak otuz beş sayfası kaldığına göre kitabı kaç sayfadır demiş. Bak şimdi şu bir kitap modeli olsun. Kitabın Nazmi elli beş sayfasını okumuş. Bir de otuz beş sayfası daha kalmış. Yani bu elli beş sayfa okuduktan sonra otuz beş sayfayı da okuyunca ne oluyor? Kitap bitmiş oluyor. Tüm sayfalarını okumuş oluyor. Doğal olarak tüm sayfalarının sayısını bulmam için ne yapmam lazım? Okuduğu sayfa sayısı ile kalan sayfa sayısını toplarsam sonuca ulaşırım. elli beş ile otuz beşi, burası okuduğu sayfa sayısı, burası da kalan sayfa sayısı. Toplamı kaç oluyor Nursima? elli beş ile otuz beşin Ela seksen sekiz mi oluyor? Söyle. doksan. Bak beş ile birler basamağıyla birler basamağını topluyorum. beş ile beşi topladım. on. onun sıfırı elde var. bir. Sonra be, onlar basamağına geçtim. beş ile üçü topladım. sekiz. Bir de elde vardı. dokuz. doksan sayfa.
Sayfa. doksan sayfa.
Demek ki kitap doksan sayfaymış.
Okulumuzun bahçesinde on dört çam ağacı, <coughs> çam ağaçlarından sekiz fazla çınar ağacı, çınar ağaçlarından beş fazla söğüt ağacı vardır. Okulumuzun bahçesindeki ağaç sayısı kaçtır? Bak gene okulumuzu çizelim. Ne ağaçları var? Çam ağacı var, çınar ağacı var ve söğüt ağacı var. Çam ağacı on dört ağaçmış. Çam ağaçlarından sekiz fazla. Yani çınar ağaçları da çam ağacına Ç dersek Ç'nin üstüne sekiz eklenilmiş kadar çınar ağacı var. Çınar ağacından da beş fazla söğüt ağacı var. Çınar ağacına Ç N dersek bunun da beş fazlasında söğüt ağacı var. Şimdi ne yapmam lazım? Stratejimi oluşturuyorum. Bu üçünü toplamam lazım değil mi? Çınar, çam ve söğüt ağaçlarının üçünü toplarsam okuldaki tüm ağaçların sayısını bulmuş olurum. Ama bana burada çınar ağacının sayısını vermemiş. Söğüt ağacının sayısını vermemiş. Ne demiş onlar yerine? Çam, çınar ağacı çam ağaçlarından sekiz fazla demiş. Söğüt ağacı çınar ağaçlarından beş fazla demiş. Demek ki benim ilk önce çınar ağacıyla söğüt ağacının sayılarını bulmam lazım. Çınar ağacı kaçtı? Çam ağaçlarından sekiz fazla. E çam ağacı ne kadar? on dört. on dörde ben sekiz eklersem ne olur? Söyle Nursima, neyi bulmuş olurum on dörde sekiz eklersem? yirmi. Buse? yirmi iki. Bu neyin sayısı? Çınar ağacının sayısı. Bak çınarın sayısı. Peki söğüt ağacı da ne diyor? Çınar ağaçlarından beş fazla. Söyle. yirmi ikiye beş ekleyeceğiz. Aferin Kambil. Yani çınar ağacımız yirmi iki. yirmi ikiye de beş eklersem yirmi yedi. Neyi bulmuş oldum böylece? Söğüt ağacının sayısını bulmuş oldum. Şimdi toplam ağaç sayısını bulmak için çam ağacını yazıyorum on dört. Çınar ağacının sayısını yazıyorum yirmi iki. Söğüt ağacının sayısını yazıyorum yirmi yedi. Top bunları toplayınca okuldaki ağaç sayısını bulmuş olacağım. Kaç yapıyor? on dört, yirmi iki daha.
On beş, otuz altı.
otuz altı. otuz altı, yirmi yedi daha.
Yirmi sekiz. Ay.
altmış üç. elli üç değil bu sen. Eldeyi unutma. altmış üç ne?
A.
Ağaç. Birler basamağı altı, onlar basamağı sıfır, yüzler basamağı dört olan sayının yüz yetmiş beş fazlası kaçtır demiş. Bak, birler basamağı altı, onlar basamağı sıfır, yüzler basamağı dört. Bunu dikkatli bir şekilde yapıyorsun. Eğer burada ilk baş bir altı, sonra sıfır, sonra dört geliyor deyip altı yüz dört yazarsak yanlış yazmış oluruz.
Yanlış.
Buna kaç ekleyecekmişiz? yüz yetmiş beş. Ekliyorum. altı beş daha. on bir, on birin biri elde var. bir, sıfır, yedi daha. yedi. Hatırlarsan sıfır toplama işlemimizde nasıl bir elemandı?
Etkisiz.
Etkisiz eleman. Sonuca bir etki etmiyordu. sekiz. Burada etki eden ne oldu? Eldemiz oldu değil mi? Yoksa elde olmasaydı yedi yazacaktık oraya. dört bir daha beş. Demek ki sayımız beş yüz seksen bir.